Artık Brody her düz vuruşunda hareket hızı artacak arkadaşlar. Eskiden sadece kritik vurduğunda artıyordu. Artık her düz vuruşunda artacak. Bakın gördüğünüz gibi arkasında bir mavi ışık çıkıyor. Çok rahat kaçabilirsiniz. Vurup vurup kaçacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde %30 hareket hızı artıyor her düz vuruşunda. Kritik vurmasına gerek yok. Sadece düz vuruş yapmanız yeterli gördüğünüz gibi. Ve şu ilk yeteneğinde de ufak bir bug var arkadaşlar. Bunu iki kere atıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi iki kere vuruyor. Normalde şöyle tekli vurması lazım. Ama iki kere basınca iki kere atabiliyor. Ya bug'dır ya da böyle bir özellik getirmişlerdir ama çok böyle olacağını sanmıyorum. Çünkü çok fazla vuruyor arkadaşlar. O yüzden bunu düzeltirler diye düşünüyorum. CHANGE nerf yedi arkadaşlar. İlk yeteneğinin yavaşlatma özelliği %40'dan 20'ye düşürüldü. Yani bu yeteneği artık eskisine göre %20 daha az yavaşlatacak. İkinci yeteneğin ise dengeleme yapıldı. Temel hasarı arttırıldı. Yalnız büyü bonus hasarı ise düşürüldü arkadaşlar. Yani bunda bir düzenleme yapıldı sadece. Ama ilk yeteneği nerf yemiştir Change'nin. Kadita'nın ilk yeteneğinde düzeltme yapıldı arkadaşlar. Temel hasarı arttırıldı. Eskiden ilk seviyede 265 iken artık 300 olacak. Son seviyede 490 iken artık 500 olacak Kadita'nın ilk yeteneğinin hasarı. Yalnız dalga içindeyken aldığı hasarı %70 düşürürken artık %50 düşürecek. Buradan da bir düzeltme yapıldı. Yani aldığı hasar arttırıldı ama temel hasarı arttırıldı Kadita'nın ilk yeteneğinin. Aurora'nın ilk yeteneği buff yedi arkadaşlar. Temel hasarı arttırıldı. Her seviyede 100 olacak şekilde temel hasarı arttırıldı. Sadece son seviyede eskiden 600'dü, yine 600 kaldı. Son seviye hariç diğer seviyelerde 100 arttırıldı Aurora'nın ilk yeteneğinin temel hasarı. İkinci yeteneği ise nerf yedi arkadaşlar. Eskiden 530'dan başlayıp 830'a giderken artık 450'den başlayıp 750'ye gidecek. Yani her seviyede 80 düşürüldü ikinci yeteneğinin hasarı. Ayrıca büyü bonusu da %180'den %160'a düşürüldü. Yani ikinci yeteneğin hasarı bayağı düşürüldü arkadaşlar. Genel olarak bakarsak Aurora nerf. Balmond'un ikinci yeteneğinde bir düzeltme yapıldı arkadaşlar. Sürekli hasarı artıyordu bunu döndükçe. Artık bu minyonlarda olmayacak. Yani bakın insanda 320'den başlayıp 600'e kadar çıkıyor. Ama minyonlarda arkadaşlar artık bu özellik olmayacak. Sürekli aynı vuracak. Bakın 348 vuruyor sürekli. Yani çok da önemli değil. Diğer yandan da Balmond'un pasifindeki Can çalma özelliği, yani her rakip katlettiğinde %5 can yeniyordu. Bu özelliği %5'ten %6'ya çıkarıldı. Artık her minyon veya işte düşman katlettiğinde daha fazla can kazanacak Balmond. Son güncelleme ile birlikte Alice'in ultisinin de temel hasarı düşürüldü arkadaşlar. 140 ila 200 arasındayken 120 ila 180 arasına çektiler. Yani her seviyede 20'lik bir düşüş var ultisinin hasarında. Ayrıca mana olarak da yeteneklerinin mana bedeli arttırıldı ve bütün güncellemeleri göze aldığımızda Alice'in tüm yeteneklerine bir hasar düşüşü olacak yeni güncelleme ile birlikte. Yalnızca ultisi daha önce de göstermiştim. Artık siz kapatana kadar devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi manası bitene kadar bu devam ediyor. Böyle bir düzeltme yaptılar Alice'in ultisinde. Yani bana sorarsanız eskisine göre iyi midir derseniz kesinlikle iyi ve meta'ya gireceğini düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü yani bu çok önemli bir özellik. Sürekli ultisi açık gezebilecek. Zaten ultisi bitince sıçıyordu Alice. Artık bitmeyecek abi. Tertemiz olmuş yeni ultisi. Orman canavarlarında da yeni bir düzenleme yapıldı arkadaşlar. Mavi ve kırmızı buff'ın verdiği altınlar %15 arttırıldı. Yani bunları kestiğinizde artık eskisine göre %15 daha fazla altın alacaksınız. Küçük diğer canavarların, yani şuradaki şunlar, ayı mayı var ya hani aha şunlar falan. Bunların da hepsinin %10 arttırıldı arkadaşlar. Bütün ormanın verdiği genel olarak altın arttırıldı. Büyüklerin %15, küçük canavarların %10 olacak şekilde arttırıldı. Daha sonra orman itemi arkadaşlar sadece artık pençesi olan alabiliyor. Demiştim ya. Bakın pençe olduğu için alabiliyorum. Bu olmadığı zaman kim olursan ol. Maşa ol, istediğin Hanzo ol, ne olursan ol alamıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Hiçbir orman itemini. Ve orman itemleri artık oyunun ilk 3 dakikası eskiden %30 X kazandırırken artık %40 kazandıracak. Yani oyunun ilk 3 dakikası daha hızlı kasabilecek ormancılar, yani orman itemi olanlar ve pençesi olanlar. Tamam mı arkadaşlar? Yani oyunun ilk 3 dakikası %40 veriyor. Sonrasında %30'a devam abi. %30 ekstra X alıyorsunuz. Pençeniz ve orman iteminiz oldu. Şu anda orijinal sunucuda her rakibi öldürdüğünüzde 70 ila 400 arasında ekstra altın bonusu kazanıyorsunuz. Rakip çok kasmışsa, çok kili varsa ve hiç ölmemişse 400'e kadar çıkıyordu arkadaşlar. Bu özellik artık 60 ila 300 arasında olacak. Yani eskisine göre çok daha az altın alacaksınız rakibin kasmışlığına göre. Mesela bunu öldürdüğümde 60 ekstra vermesi lazım. Bakın gördüğünüz gibi 260 aldım. Eğer bu adam kasmış olsaydı 260 değil de 600'e kadar alabilecektim. Ama artık en fazla 500 olacak o ibare. Tamam mı? Yani Kazandığınız, rakip öldürdüğünüzdeki kazandığınız altın bonusları düşürüyor. Bir önceki videomda zaten kuleleri anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi bunun taslağını okuyabildim. Daha net bir şekilde, doğru bir şekilde bilgi vereceğim. Çünkü ben diğerinde güncelleme notlarını okuyamamıştım arkadaşlar. Gözükmüyordu. Test sunucusunda bir sorun vardı. Şimdi anlatacağım. Bakın kulelerin canı dakika 3'e kadar sürüyor arkadaşlar. Yani 3'ten sonra bu kalkanlar kalkıyor. Ve siz kuleye her vurduğunuzda, her 10 vuruşunuzda 0.8 altın kazanıyorsunuz. Yani toplamda 100 vuruyorsun ya, 8 altın veriyor arkadaşlar. 4000 canı var. Buna göre vuruyorsunuz işte. 4000 canda her yüzde 8 altın alıyorsunuz. 1000 vurduğunuzda da 80 altın kazanmış oluyor. Ayrıca iç kulelerde de düzeltme yapıldı arkadaşlar. Bunlardan kazandığınız altınları değiştirdiler. Bakın şu kuleden eskiden 120 altın alırken artık 80 altın alacaksınız takımca. Daha sonra içteki yani ana kulelerden şunlardan eskiden 160 altın alırken artık 120 altın alacaksınız takımca. Bunların da altınları düşürüldü eskisine göre. 30 Eylül'de sezon sıfırlanacak arkadaşlar ve sezonun ilk yükleme etkinliği Miya'ya gelecek. Yani Miya'nın bu kostümü 50 elmaslık kostüm olacak. Çerçevesinde elmas yüklediğinizde ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz yeni sezonda. Ekim ayı yıldız üyelik kostümü de kesinleşti arkadaşlar. Harita gelecek. Ekrandaki gördüğünüz kostüm Ekim ayı yıldız üyelik kostümü olacak. Oy verme etkinliği tekrar geldi arkadaşlar. Buradan sevdiğiniz kostümlere oy verip ücretsiz kostüm kazanabilirsiniz. Bakın Nana'nın ve Angela'nın yaz kostümlerini ücretsiz kazanma şansınız var. Bu ikisi kalıcı. Diğerleri gördüğünüz gibi deneme kartı. Zaten deneme kartı diye yazıyor. Ve altta da dandik ödüller var. Etkinlik çok basit arkadaşlar. Şuradan sadece yapmanız gereken WhatsApp'tan paylaş yaptığınızda direkt size çekiliş hakkı veriyor zaten. Bir de oy kullanmanız lazım. Bunlara oy veriyorsunuz abi. Bakın bu şekilde şurası doluyor. Burada iki tane sandık var. Bunlardan kostüm çıkabiliyor. Veriyorum rastgele. Hem inceleyebilirsiniz. Bakın Aldus'a falan kostüm anketi var. Daha sonra bu sandıklara tıklıyoruz. Posta kutumuza geliyor arkadaşlar. Bakın ikisine de tıkladım. Burası her gün yenilenebilir. O yüzden kontrol etmenizde fayda var. Yani her gün yenileyip buraya gelip oy vererek sandıkları alabilirsiniz. Eğer oluyorsa büyük ihtimalle öyle olacaktır. Bugünden itibaren başlayın arkadaşlar bunu yapmaya. Yine girdiğinizde de direkt posta kutunuza ödüller geliyor arkadaşlar. MLLB ikinci kostüm tasarım yarışması diyor. Bakın bunda da aynı şekilde şöyle al diyelim. Ne veriyor? Sandık veriyor büyük ihtimalle. Bunu kullanmamızı istiyor. Daha görünümü eklenmemiş. Bu şekilde yap.
Where is my target?
Time to witness the Hanzo.
The thought of.
Come and join me in my dream world.
Bacaklarım şut çekmek için çığlık atıyor.
<laughs> Doğuştan yetenekliyim.
Popple and Kupa are the best partners in the world!
Söylememe rağmen hala soruyorsunuz. Abi bu revamplar ne zaman gelecek? Arkadaşlar buradaki gördüğünüz 6 tane kahramanın revamp yemiş yeni hali zaten gösterdim biliyorsunuz. Bunlar 22 Eylül'de gelecek, tamam mı? Daha sonra diğer revamplar Tigreal, Lapu Lapu biliyorsunuz, onları da gösterdim. Tigreal'ın yeni hali. İşte Chu, Gus yiyecek mesela. Gusion revamp yiyecek arkadaşlar. Onlar falan bir sonraki postaya. Bunlardan bir sonraki posta dediğim yaklaşık 3 ay daha bekleyeceksinizdir büyük ihtimalle. Ama dediğim gibi 22 Eylül'de o 6 kahraman gelecek. Layla, Eudora yeni halleriyle hepsi gelecek arkadaşlar. Eudora'nın yeni hali ve bunların kostümlerinde de değişiklik yapıldı. Bunları da isterseniz gösteririm. Yani özel kostümlerinde özellikle Zilong'un falan çok fazla değişiklik yapıldı. Layla'nın mesela bütün kostümlerinde işte silah falan değiştirildi.
Giriş şekli değiştirildi. Böyle basit basit düzeltmeler yapıldı arkadaşlar. Bu kahramanlarda. Saber'ın da işte giriş şekli falan değişti. İşe girişi böyle artık geri döndüm falan dedi yenilenerek. Legend kostümünde öyle diyor. Yani bunlar 22 Eylül'de gelecek bu 6 kahraman. Yani şuradaki gördüğünüz 6 kahraman. Ve bu etkinlikten size kalıcı bir ödül muhakkak vermek zorunda. Dandik ödül için böyle bir etkinlik getireceğini hiç sanmıyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.